Çocukluğunda oynadığın oyunun birebir aynısını cep telefonundan oynamak ister misin? Aa bak. Şu an ekranda da görüyorsun zaten. Sıfırdan başladığımız serimizin ilk bölümüne hoş geldiniz. Şu an videonun girişini çekmeye geldim. Allah'ını seversen. Evet arkadaşlar. Hep yeni bir seriyle karşınızdayız. Elit olma yolunda başlıyor. Böyle böyle. Bunu da verirse hiç GB çekmeye gerek yok. Pazara koyarız. Satıldığı zaman bak. Bunu da veriyor. Tamam mı? Hop artı bir rokumuz temiz. Ananı avradınız. Eğer bundan da 2'de 2 yaparsak toplam 6'da 6 oluyor. Yani ebesinin nikahı. Şozini bıçakladım oluyor yani. Şuraya merdivenin başına dinlenmeye gidiyorum ben gene. 50 bundan. Ver lan. Verdi ananı avradın oğlum. Veriyor lan bu. Ananı 6'da 6. 36 GB bak. 36 GB. Evet dostlar, yayındayız. İşler sakin diyerekten şöyle bir şey yaptık. Buraya ne kadar harcadık? Selamlar dostlar. Ben Artun Hoca. Bildiğiniz gibi oyunumuzda bir güncelleme mevcut. Selamlar. Bildiğiniz gibi 83 cap gelmişti. Biz de 18'e akşamı başlamıştık. 22'si bugün. Bugün akşam 83 olduk. Dostlar son parçayı da aldık. 2500 adet sonunda yani. Legendary Belt Voucher parçasıyla beraber 2500 yazacağım buraya. Normalde buralara ben 999 yazarım ama hadi hayırlı uğurlu olsun. Aa, bir rahatlama geldi. 5, 4, 3, 2, 1. Oh, oh, oh. Süleyman gibi oldum. Bak bu rap 5 olursa üstümdeki parayla pazardan bir tane item çekeceğim. Artı 8'e deneyeceğim o Trina'yla. 5, 4, 3, 2, 1. Yes be! Böyle yapacağım ben dostlar. 12 Aralık'ta, daha doğrusu 12 Aralık'ta değil de yani tahmini 12 Aralık'ta askerlik görevimi bedelli olarak yerine getirmek için ayrılacağım. Yani bulunduğum ilden, Kocaeli'den ayrılacağım. Üçünde belli olacak ne zaman gideceğim.
Bu kodumun kanalına niye abone olunmuyor hele?
ARES'e veda videosundan selamlar dostlar. Bir süredir Ares sunucusunda oynuyoruz. Beni tanıyanınız tanımayanınız var. Bir süredir vakit geçiriyoruz. ARES'e veda derken nasıl veda ediyorum onu da söyleyeyim. Şu an tarih 3 Aralık saat 16.26. 14 Aralık tarihinde bedelli olarak askerlik görevimi yerine getirmek için şehir dışına çıkacağım. Isparta'ya gidiyorum. Yani bir takribi 25 gün civarı falan olmayacağım buralarda ve döndüğüm zaman da yeni sunuculardan bir tanesinde başlayacağım. Hangi sunucuda başlayacağımı da ekiple karar verdikten sonra duyuracağım zaten kanalda.
Veda etmeden önce dedim ki şöyle bir şey yapalım. Şimdi burada 5 tane Bloody Dagger var ve burada da şöyle itemlerimiz mevcut. Bu ekran açık kalsın. En sonda da şu arkadaşı basacağız. Final Boss. Bir de dostlar ayrılmadan önce güzel de bir çekiliş yapmak istiyorum. Tabii ki güzellik görecelidir ama ayrılmadan önce de şu arkadaşımızı şanslı bir dostumuza hediye edeceğiz. Çekiliş için de Instagram'da post paylaşacağım. Hani bu videonun muhtemelen introsunu izlediğiniz halinin özeti olacak. Yorumların içinden herhangi birini seçeceğiz ve bu arkadaşı teslim edeceğiz. Ödüllerin kazananı da muhtemelen 8'inde veya 9'unda belli olacak. Ben onu duyuracağım zaten ödülün kazananı da. Böyle ben şu PM'e bir bakayım, biliyorsunuz PM'lere bakma huyum yok videoda. Bir de Blacksmith'in Anvil'in önüne bir geçeyim. Vedalaşmaya başlamadan <laughs> önce devam edelim. Ha şunu da söyleyeceğim. Kızıyorsunuz hızlı upgrade yapıyorum diye. Bugün hızlı upgrade yapmayacağım dostlar. Şu ekranda gördüğümüz bütün eşyalardan bir tanesi diyelim geçti. Yani sallıyorum atıyorum. Şunu attım geçti. Olabilir. Geçen item olduğu zaman ton atacağım, relok atacağım. Tekrar başlayacağız kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yavaş yavaş basacağız. Bakalım buradan ne çıkacak. Bizim oğlanın yanına geldik. Şunları bir başlatalım. Sonra envanteri düzenleyeceğiz tekrar falan. Yani bunun neyini izleyebilirim? Bir bakayım. Önceden üstünde sarı bir şey çıkıyordu da. Bunda çok net değil. Şöyle bir verir misin lan? Vereceğim mi lan? Bunu da duygusal girdik videoya. Ben moda giremiyorum şu an. Ben moda giremiyorum şu an. Ne oldu? Ben bunu koymayacaktım şöyle. Bir preview okey cancel. 2 okey cancel. 5 4 3 2 1. Sağlık olsun. Şöyle. Sol tarafı da niye kapattım? Hani şeyden bir şey basacağım zaman şurayı şöyle elle kapatırım falan böyle bakmam vesaire falan diye kapattım onu da. Şu ana kadar pek iyi gitmiyoruz. Zaten bunlardan çok bir beklentim yoktu benim ama para yetecek mi lan acaba? Hiç hesaplamadım. 17 çarpı 2,5 desek yeter ya. Yeter yeter. Her halükarda yeter diye düşünüyorum. Şunu da zınk diye salladım. Okey. Şu kardeşimizi gönderelim. Bunu da şöyle olduğu gibi. Evet. Şunu alalım. Şunu basalım. Tohumumuzu atalım. Yavaş yavaş gidelim. Oğlum vallahi moda giremedim. Konuşamadım. Vallahi moda giremedim ya. Böyle hüzünlü müzünlü falan girdik ya. Kayda böyle hüzünlü falan girince böyle bir şey oldum. Bilgisayarın başına otururken böyle hüzünlü değildim ama bir hüzünlendim.
Takip eden biri yoktur inşallah. Tamam, yok. Güzel. Benim totemim var biliyorsunuz. Birisi envanterime bakınca sanki böyle yanıyormuş gibi oluyor. Yanıyor. Şurada abdestimizi tazeleyecek bir su var mı? Böyle 3 ağza 3 buruna yapalım. Teh, burayı kapatmışlar. Şurada suya giriyorduk biz önceden. Su yok. Şuraya girebiliyor muyum lan acaba? Bunlara da girilmez değil mi? Muhtemelen bunlara da girilmiyordur. Neyse. Şurada keçilerin yanına çarı park edelim. Selamünaleyküm. Böyle oturalım. Evet. İtemleri tanıtmaya gerek var mı? Görünüyordur. Şunlar Warrior, Holy Titan. Şu STR bonus da ya çok önemli değil. Yani 17 tane item saydım ben ama bakayım. Şurası 7, 14, 15, 16, 17. Doğru, okey. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ver lan Blacksmith. Buradan da sesim duyulmaz ki adama. Ya hak olmadı. Sağlık olsun. Bunu bir preview şöyle. 5, 4, 3, 2, 1. Peki. Şöyle bunu tekten zınk. Bir verseydi de bir şey, bir mutlu mu olsaydık acaba hani. Bunu yanlış yere koyarsan tabii ki gitmez. Nereye koyalım? 8 olsun istiyoruz. Oğlum keçiyi takip eden birisi zannettim. Dedim biri geldi herhalde. Camp değişelim. Hadi lan. Bak bunları yakabilirsin ya. Ama şu trinalılardan yani Mystic Jewel'lı olanlardan yani bir tanesi geçerse beni çok mutlu edersin diye. Özellikle şu geçerse üf diyorum, püf diyorum falan filan diyorum. Vermedi. Hadi gülüm. Hadi çiçeğim. Hadi böceğim. Şu Mystic Jewel'lere geçerken zaten böyle bir müzik açacağız. Moda gireceğiz. Falan. Onları ayarlayacağız. Kayıttayım değil mi lan ben? Hadi gülüm be. 5, 4, 3, 2, 1. Ama babaannenin ayağına çelme takayım kardeş senin ya. Neyse dur sakinim bir saniye. Kaydı bir dur lan, bir şey konuşuyoruz. Kaydı bir duraklattım. Bir müzik açayım, ayarlayayım. Şimdi telif melif muhabbeti var ya, geliyorum hemen. Geldim. Müziğimi ayarladım. Modumu yakalıyorum hemen. Mikrofon ama elime çağır, oynayamıyorum ki. Şöyle yapayım, dur sesim de gelsin. Şunu azıcık kısacağım ama.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir, amanın. Haydi bas, basmaya gelir. Gelir gelir. Naziktir, el kızı naziktir. Haydi küsmeye gelmez.
Aman küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez.
Oynasın. Şu yükseldiği yerde item vermen lazım. Puh. Siz kediyi görmüyorsunuz değil mi şu an? Şurada kedi var. Dur bakayım. Gösterebilecek miyim size? Bak tipe bak tipe. <laughs> Geldim geri. Elin kızı naziktir, el kızı naziktir, amanın. Haydi küsmeye gelmez, eller oynasın, eller. <laughs> Çok iğrenç. Çok iğrenç bir şarkı. Bak ellerini yesinler. Şarkıyı hiç burasına kadar dinlememiştim bu arada. Yavaş yavaş sıçışa doğru <laughs> ilerliyoruz. Pencereye tık dedi, anası çıktı, kızım evde yok. PM'e bir bakacağım bir saniye, ne diyor bu? Bizim oğlanmış. Bana niye çalım atıyorsun? Ha. <laughs> Upgrade izleyeceğim diyordu. Dudakları bağlanır vay vay. Arap kızı atalım mı? Atalım. Şimdi geliyor. Şimdi geliyor. İşin civcivli tarafı geliyor. Burada oynayamam.
Oynayamam dedim de duramıyorum ki. Benim bu müziği bir kapatmam lazım bir saniye. Oynayamam dedim ama duramıyorum. Ne açsam acaba? Oğlum her halükarda bende telifsiz müziklerin hepsi göbek atmalık. Ne yapsam? Bir saniye. Büyü yapacağım Blacksmith'e.
Ananı atla kaçırayım ama.
Devamını biliyorsunuz. Hadi bakalım. Hadi yavrum. Ben buna bakamayacağım. Ben buna bakamayacağım. Şuraya bir preview'u bir kırayım. Preview'u bir kırayım. Gider ayak bir 9 Bloody Dagger basar mıyız? Ben bunu hala MD diyorum bu arada. Alışamadım. Bak. Vallahi bakmıyorum ha. Ya hak. Geçti mi lan? Tabii ki geçmedi. Geçer mi? Babaannesinin ayağına çelme taktığım. Bunu 11M istiyormuş la. Datsız. Bunu 11M istiyormuş. Bir şey söyleyeceğim. Hepsinin sonunda şu da yanarsa yani ya ben bunun geçeceğine inanmıyorum da sanki şunu geçecekmiş gibi. Sanki böyle. Sanki şu Phantom Shield böyle bir geçecekmiş gibi. Hadi gülüm be. Hadi çiçeğim be. Hadi yavrum benim be. Bakacağım buna. Ama buna yandı. Evet arkadaşlar. Ares'e galiba böyle veda ediyoruz. İtem 7. Ben 8 olsun istiyorum. %6. Yani inşallah. İnşallah geçerse tatlı olur. Gider ayak. Kıtlamış oluruz. PM'ler ne diyor? Hiç mi <laughs> Eyvallah. Yani nasip geçmedi mi geçmiyor. Bu geçerse her şeyi kurtarıyoruz bu arada bak. Bu geçerse her şeyi kurtarıyoruz. Ben geçeceğini düşünüyorum. Buna bakacağım ya. Bakmayacağım, bakamam falan diyordum ama. Ben buna bakacağım. Hatta şöyle. Chat'i de şöyle açacağım. Bu geçecek ya. Bu geçecek abi.
Bak. Bu olacak. Bu olacak. Gider ayak. Asker harçlığı. Askere harçlık. Hadi Blacksmith'cim. Bunu vereceksin. Tamam mı? Bunu veriyorsun. Şurada hemen açıyoruz müziğimizi. Göbeğimizi atıyoruz. Videoyu kapatıyoruz. Ares'le vedalaşıyoruz. Ver lan. Babaannenin ayağına çelme takayım senin. Sağlık olsun. Sağlık olsun. Arkadaşlar siz videolara devam edeceksiniz. Videoları izlemeye devam edeceksiniz. Ben o süre zarfında askerde olacağım. Ocak ortasından sonra görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.